De ki, ey kendileri aleyhine aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. O gerçekten çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize yönelin ve kendinizi O'na teslim edin. Çünkü azap geldikten sonra size yardım edilmez. Siz hiç farkına varmadığınız bir sırada başınıza ansızın inecek olan azap gelmeden önce Rabbinizden size indirilenin en güzeline uyun. O gün kişi şöyle diyecektir: Allah'a karşı işlediğim kusurdan dolayı yazıklar olsun bana. Ben gerçekten de alay edenler arasındaydım. Ya da eğer Allah beni doğru yola ulaştırsaydı, kuşkusuz ben de sakınanlardan olurdum. Ya da azabı gördüğünde şöyle diyecektir: Keşke ben bir kez daha dünyaya dönebilseydim de iyilik yapanlardan olsaydım. Allah buyuracaktır: Hayır, sana ayetlerim gelmişti, sense onları yalanlamış, büyüklük taslayarak inkarcılardan olmuştun. Sen kıyamet gününde Allah hakkında yalan uyduranların yüzlerinin kapkara olduğunu göreceksin. Büyüklük taslayanlar için cehennemde yer mi yok? Allah takva sahiplerini ise iyi işleri yüzünden kurtuluşa erdirecektir. Artık onlara kötülük dokunmayacak ve onlar üzülmeyeceklerdir. Allah her şeyin yaratıcısıdır ve O her şeyi koruyup gözetendir.